Sen?
Tamam tamam kanka, arabaya binerken kafasını yardım. Yakın sol, yakın sol, yakın sol, yakın sol.
Biri bana sol. Evet.
Bir düştü, bir düştü, bir nak.
Sa- sakın düşme, sakın düşme. Ben de bir düştüm, sakın düşme.
Ben birini bitirdim. Ben birini bitirdim.
Onunla burada oynamayalım.
Bu arada
Siz boş ver ya.
head attım. üç level kası gitti.
Bunun aracı nerede? Onu arıyorum. Biri bana sıkıyor lan.
Bir baygın burada.
Nereden sıktı bana?
Bir daha baygın.
Nereden kanka onlar?
At kanka bana. Biri öldü.
Bayağı vurdum, tamam.
Aa, bu, buymuş tamam.
Araç geliyor.
Nereden?
Sana doğru geliyor kanka. Şu ön taraftan geliyor. Aa Allah, kalkan açtım yanlışlıkla.
Marked a location.
Ses duydun mu?
Abi scope açmadan da böyle sprey atmazsın ya.
Hangi taşta?
Hit attım gel.
Hangi taş?
Önümdeki taş dümdüz devam et. Önümdeki taş. Ben görüş attım.
Avuk var bunda, ister misin çocuk adam?
Alacağım birazdan. Bir düştü kanka.
Oha lan.
Neredesin? Aha düşmedi. Sen misin lan o? Ne yapıyorsun?
Geliyor adam.
Görüş.
Daha burada bir yerde Enes.
Ya kanka çatıya çıkmış ya. Tamam birini bayılttım çatıdakini. Bir tane gördüm, bir tane daha gördüm.
Benim şu arka tarafta biri vardı Enes.
Bir tane daha burada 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 gel gel yakın oyna yakın oyna yakın oyna.
Geliyorum geliyorum, arka altındayım.
Tamam kanka hallettim. Burası temiz daha iyi.
Onun silahı neymiş lan?
Adam var. Tamam bir düştü. O bu Yusuf demin uçak sahibi değil miydi lan bu?
Bir tane gelişine vurdum ona kat.
Attım. Geri sekti. Nereye gitti lan o görüş? Gördün.
Bayılttım beni. Üç kişiler.
Ben de birini bayılttım. Ben de birini bayılttım.
Bomba çekiyorum oraya doğru, dur.
Çek fırlat. Ben yavaştan gidiyorum. Bir kişi kaldı kanka. Üç kişiler. Tamam biri var burada dur.
Ona geçtim, direkt öldürsene kanka. Direkt, direkt öldürsene kanka.
Ben birini burada bayılttım. Yan tarafa yan tarafa.
Giriyorum. Bomba atayım mı oraya?
Bomba atıyorum dur. Attım bir tane.
Bombam yok, senin var mı?
Ka attım bir tane bomba kaçacak zorunda.
Nerede lan?
Oo, Fro birini düşürdüm ama canım bir. Ne oldu?
Tamam öldü öldü.
Okey güzel.
Oğlum bu nasıl oynayış lan?
Ne oğlum? Manyak mısın lan?
Ka- adam beynimi yaktı, yemin ederim. Adamı vurmak için beynimi köşeye bıraktım. Çatıda biri var.
Çatıda bir mi var?
Oo, güzel düşürdüm bu arada adamı.
Öndekini vurdun değil mi? Oha!
Ne yaptı sana?
Yalan kanka bu arada. Yalan yalan. Vallahi yalan. Dikkat et, hile olabilir. Geliyor şu an, geliyor kanka. Geçiyor an geliyor.
Bu da yemek kanka. Burası yakın mı bana?
Evet evet. Ben şuraya uçtum. Yerim çok güzel şu an. Burada bir tık bekleyeceğim kanka. Adamlar düş çıksın ve hepsini vururuz.
Tamam ben şöyle ufaktan şuraya aldım.
Gösterme kendini.
Tepe, tepelik gibi bir yer aldım.
Dışarılar.
Görüş atayım ben o tarafa doğru. Attım bir tane görüş. İki tane devam vurdum ona. Düşürdüm bir tanesini. Şuraya bir tane bomba atacağım oraya.
Enes iki baygın var, koş.
İki baygın var aynen. Bir tane bomba attım yukarıya.
Abi bu üç x neymiş? Ağzına sıçayım ben bu üç x'in ya.
Oğlum bu ne?
<laughs> Hepsi gitti anasını satayım.
Ee, bu ne böyle?
<laughs> Kanka bunlar bir tık basit kaldı ya.
Kanka bunlar bizim şeye dayanamadılar ya.
Yok.
Ben direkt görüş koydum kanka.
Bayağı vurdum ona.
Bir düştü, bir düştü, bir düştü.
Birini ben de vurdum.
Bir düştü.
Oynuyorum oraya doğru.
Low H P, low H P, low H P, low H P, low H P. Bir canı var.
Gidiyorum. Oynuyorum ona doğru.
Tamam güzel.
Öldüler.
Nice. Koydum ben görüşü. Ben attım bir tane.
Oo, son vuruşumu yaptım.
Kanka bir an seni vuracak gibi geldi, ben de vurdum valla.
İki kişiler, iki kişi.
Süvari kaldırıyorum onu. Ne yapıyorsun lan?
Ölmüyor lan bunlar.
<laughs> Kanka ben adamı vuracağım diye var ya her yere sıktım bu arada.
Vallahi billahi yemin et.
Atladım.
Ev, evler, evler.
Bu yakın yakın yakın.
Oğlum bak burada adam oldu.
İndim ben. Bir tane hit vurdum.
Sen ağzını...
Bir tane hit vurdum. Sen devam et, ben seni koruyacağım. Deneyeceğim bunu korumayı. Oğlum sen misin o? Güzel. Pro arkamdan ark arkamdan bana yediriyorlar, haberin olsun.
Oğlum manyak mısınız oğlum siz ya? Yemiyor kanka o zaman.
Yakın biri var. Bu ne yapıyor? Güzel.
Kanka ben
Oy! Gülümse çekiyorum. Adam ismi gördün mü? <laughs>
gördüm. İki kişi alan öldü.
Araba. Araba araba. Aa düştü.
Bu da düştü. Aa ölmüş. Ölmüş.
Bittiler mi?
Erciu. Adamın aracı güzelmiş ha.
Kanka çok hızlı oldu bu. Oğlum nasıl bindin lan? Bak solda solda araç var bak. Bak ağaçta ağaçta. Dört kişiler dört kişiler dört kişiler. Çalışıyor koşuş. Arkala arkala.
Lan kaç dur lan dur lan dur lan dur lan bir sakin ol.
Düz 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 bas bas. Çabuk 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 çabuk. Dur dur tam dur dur. Bir daha gitti.
Birini ben aldım.
Oha.
Ne oldu kanka, bir anda silindi adamlar.
Kanka. Bu da ne oldu? Şey mi dostum? Yine yangınlar.
Yine yangınlar yine ben.
<laughs> Sana dümdüz sür, dümdüz sür kanka, dümdüz sür.
Ne tarafta adam?
Aa önünde yatıyor, önünde yatıyor, önünde yatıyor. Nereye bakıyor?
Sen neye bakıyorsun sen?
Kanka?
Neye bakıyorsun?
<laughs> Neye bakıyor?
Neye?
Kurabiye var, poğaça var.
Bahadır.
Neye bakıyorsun?
<laughs> Nereye bakıyorum merak ettim bu arada kanka, ben de bakacağım.
<laughs> Vallahi dur, dur ben de bakacağım, dur gel. Gel.
A aynı şekilde ben de bakacağım kanka. Yok kanka.
<laughs> Oğlum vurma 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 dur.
Ezeceğim. Vurdu bana, vurdu bana, vurdu bana, vurdu bana.
Dur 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 dur. Ya kanka sana öldüreceğiz, dur bekle vurma. Bak Allahsız.
Kanka adam sıkıyor bu arada.
Dur sıkma lan sıkma. Sıkma lan.
Aptal seni, gel.
<laughs> Gel gel dur beni de al. Beni de al beni de al.
Gel gel.
Ha dur bomba çekeceğim dur. Devam et devam et devam et.
Çek bombayı.
Çektim. Sol tarafta sol tarafta sol tarafta biraz. Evet. <laughs>
<laughs> Lan vallahi böyle diyorum.
Kanka böyle de ölmezsin bu arada ya.
Ama helal olsun, ikinciliğe kadar kalmış kanka adam.
Helal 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 helal.
bin iki yüz yirmi beş hasara on dört kill mi?
Evet.
E kanka vurmasaydın. <laughs>
Başaramadık abi.